Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifleri iyidir. Hemen soruyorum, hiçbir yere kıpırdamayın. Altın mı, dolar mı, borsa mı? <laughs> Şimdi bizim memlekette en çok sorulan sorulardan bir tanesi budur. Açık ara yani, eminim. Şimdi birikim yapacaksınız. Merak ediyorsunuz. Dolar mı alsam, altın mı alsam, yoksa borsaya mı yatırsam? Tabii bana göre fonlara yatırın, fon sepeti yapın. Profesyonel olun ayrı da. Hani hangisiyle birikim yapsın bizim Ayşe teyzemiz? Şimdi son 5 yıl performanslarına bakacağız. Tabii onları herkes söylüyor diyeceksiniz. Belli değil mi diyeceksiniz. Değil işte. Şimdi rakamlar doğru ama birikim şekli yanlış. Yani hesaplama yöntemi yanlış. Onun neden yanlış olduğuyla başlayacağız videoya. Üşenmedik, bütün çetereyi çıkarttık efendim. Teker teker inceleyeceğiz. Bakalım hangisi ne kadar getirmiş. İyi mi getirmiş, kötü mü getirmiş? Hangisi diğerine göre daha iyi getirmiş? Bunları net görmüş olacaksınız videonun sonunda. İsterseniz hiç beklemeyelim, hemen videoya giriş yapalım efendim. Buyursunlar. Şimdi öncelikle yasal uyarımızla başlamakta fayda var. Bunların hiçbiri biliyorsunuz yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim ve araştırma amaçlıdır efendim. Şimdi başlayalım neden yanlış olduğuyla birikim hesaplarının. Şimdi şu tabloyu en az 25-30 defa görmüşsünüzdür. Haberlerde bile veriyorlar. Yani finans dergilerine falan bakmanıza gerek yok. İşte BIST son 5 yılda %30 küsür kazandırdı. İşte gram altın son 5 yılda %350'nin üstünde kazandırdı. İşte dolar şu kadar kazandırdı filan. Şimdi bunları görüyorsunuz ama şimdi bu birikim değil. Bu 5 yıl önceki fiyatla bugünkü fiyatın birbirine oranı. Şimdi bu bir birikim değil. Bunun varsayılan şeyi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin toplu bir paranız vardı. 5 yıl önce gittiniz, o bütün parayla altın aldınız ve hiç dokunmadınız. Şimdi bu bir birikim değil ki. Bu yatırım. Farklı bir şey. Bizim fonlarda yaptığımız şey. Bu bir birikim değil. Birikim nasıl olur biliyor musunuz? Atıyorum mutfağınızdan arttırmışsınızdır veya iş adamısınızdır, kenara bir para atmışsınızdır veya öğrencisinizdir, ileriye para biriktirmek istiyorsunuzdur. Veya çocuğunuz için uzun vadeli bir yatırım için bir hesap açmışsınızdır. Oraya birikim yapmak istiyorsunuzdur. Ne yaparsınız? Ayda 1000 lira para atarsınız oraya. 1000 lira örneği verdim. 100 lira da olabilir. 10.000 lira da olabilir. Hani hesaplaması kolay olsun diye 1000 lira yaptık. Şimdi bizim hesabımız şöyle. Her ay 1000 liralık birikim yaptığımız enstrümandan alsaydık ne olurdu? Her ay 1000 liralık. İşte asıl hesaplanması gereken sistem bu aslında. Mesela şimdi örneğin dolar bazlıdan başlayayım, anlayacaksınız ne demek istediğim. Şimdi Ağustos 2015 itibariyle 60 ay, yani 5 yıllık bir geri dönüş yaptık. Şimdi Ağustos, atıyorum Ağustos 2015'te dolar kuru 2.76'ymış. Tamam mı? 2.76 89'muş. Biz de buna 1000 liralık yatırım yapsaydık Kaç paralık dolar, kaç tane dolar alacaktık? İşte 361.15 dolar alacaktık. Tamam. Ondan sonra bir sonraki ay Eylül'de de yine 1000 liramızla işte 2.91.44'ten almış olacaktık bu sefer. Kaç dolar alacakmışız? 343.12 dolar alacakmışız. Anlatabiliyor muyum mantığı? Yani bu çok daha doğru bir hesaplama yöntemi. Bütün işte 2016'nın Temmuz'unda 2.87'ymiş dolar. İşte biz yine 1000 liralık almışız. Benzin alır gibi 347.63 dolar mesela alabilmişiz. İşte 2018'de 3.78'miş, 264 dolar almışız vesaire. Böyle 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 dolar biriktiriyoruz. Yani her ay elimize geçen parayla birikim yapıp işte hangi enstrümansa ondan ne kadar alabiliyorsak almışız. Hepsinin de listesini çıkarttım buraya. İsteyen bakabilir, geçmişlerini merak eden arkadaşlar. Şimdi böyle bir yatırım birikim şekli yapsaydık dolar bazında birikimimiz ne olurdu? Efendim aylık birikimimiz dediğim gibi 1000 lira ve en düşük kaçtan almışız bu hepsinin bütün süreç boyunca? En düşük 2.76.89'dan alabilmişiz doları arkadaşlar. Yani en fazla kaç dolar alabilmişiz? 361.15 dolar alabilmişiz en fazla. En düşük kaçtan almışız? En düşükte en yüksek kaçtan almışız? 6.98.66'dan almışız. Yani en az kaç dolar alabilmişiz? 143.13 dolar alabilmişiz paramızla arkadaşlar. Peki kaç dolar birikim yapabilmişiz sizce 5 yılda? Tam 14.923 dolar birikim yapabilmişiz. Buraya da TL koymuşum. 14.923 dolar birikim yapabilmişiz arkadaşlar. Son ay itibariyle de yani 1.8.2020 itibariyle de dolar kuru 6.96 olduğuna göre bugünkü yatırım değeri tam 103.862 lira yapıyormuş bu birikimimizin. Biz toplam dediğim gibi her ay 1000 liradan 60 ay 60 bin lira yatırım yaptık ve net kazancımız da 43.862 lira oldu bu ay itibariyle arkadaşlar. Sistemi anladınız değil mi? Sistem çok basit yani. Her ay 1000 liralık birikim yapıyoruz. Şimdi biz bunu altında yapsaydık ne olurdu? Altında da Ağustos 2015'te gram altın 97.42-46 liraymış. Biz bundan 10 gram 10.26 gram alabilmişiz. Tam küsuratlarında yazdım net olsun diye. Yine Aralık 2015'te mesela 10 gram almışız. İşte Aralık 2016'da 7.71 gram alabilmişiz. İşte Eylül'de 2017 Eylül'de 6 gram 6.81 gram alabilmişiz vesaire. Yani böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Peki bakalım. Altında birikim yaptık. Altın yatırımımız dediğim gibi aylık 1000 lira. En düşük kaçtan almışız? Gram altını 97.46'dan almışız en düşük. Dolayısıyla en fazla kaç gram alabilmişiz? 10.26 gram alabilmişiz arkadaşlar. Peki en yüksek kaçtan almışız gramı? En yüksek satın aldığımızda 392 lira 79 kuruşmuş arkadaşlar. Gram altın en yüksek aldığımız.
Ve en az kaç gram alabilmişiz haliyle de 2.55 gram almışız arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyor efendim? Toplam kaç gram birikim yapabilmişiz biz totalde 5 yılda? 365.26 gram bizim altınımız var. Açtık bir gram hesabı. Her ay ekledik, ekledik, ekledik. Bakıyoruz bu süre sonunda 365.26 gram bizim altınımız birikmiş arkadaşlar 5 yılda. Şimdi 1.8 itibariyle yine gram altının fiyatı 442 lira 56 kuruş efendim. Bu da ne yapıyor? Bugünkü yatırım değeri itibariyle 161.647 lira yapıyor. Yani bizim toplam yatırımımız 60.000 lira yine. 5 yıl sonunda birikimlerimizin karşılığı olarak net karımız 101.647 lira olmuş efendim altında. Peki BIST bazlı yatırım yapsaydık ne olurdu? Şimdi BIST için tabii 30 tane hisseyi alacak haliniz yok. O yüzden BIST karşılığında 2 tane fon koydum. Bir tanesi işte AKU, Ak Portföy'ün BIST 30. Yani en iyi 30 hissemiz bizim biliyorsunuz. BIST'in en büyük daha doğrusu 30 hissesi BIST 30 arkadaşlar. Bunların direkt bunlara yatırım yapan bir fon. Yani bizim direkt şey yaptığımız fonlardan değil. Foncuysanız biliyorsunuzdur. BIST 30 bu yani profesyonel bir yatırımcı değil. Sadece birikimci bir insan için bunların hesapları. O yüzden o kişi de endeks fonları almak istiyor. Diyor ki işte benim paramı dağıtsınlar en iyi, en büyük şirketlerine Türkiye'nin diyor. Dolayısıyla BIST 30 endeks hisseleri bunun için en uygun yatırım fonları. Bir tanesi işte Ak Portföy'ün BIST 30 endeksi hisse senedi fonu. Bir tanesi de Yapı Kredi'nin portföy yine BIST 30 hisse senedi fonu, endeks fonları bunlar arkadaşlar. Şimdi bunlardan alışveriş yaptık diyelim. İşte Ağustos 2015'te fiyatları bunlarmış. Yine 1000 liralık yatırım yaptığımızda tabii ikisini eşit bölüyoruz bu sefer. İkiye bölüyoruz yine risk almayalım diye. Bir tanesine değil ikisine birden yatırım yapıyoruz. Ne yapıyoruz? 500 liralık AKU alıyoruz. 500 liralık da YEF alıyoruz her ay. Yani fon hesabımızdan giriyoruz. 500 liralık ondan, 500 liralık ondan satın alıyoruz. Her ay böyle biriktiriyoruz paramızı. Dolayısıyla ta gelmişiz efendim 2020'ye kadar. 2020'de de işte fiyatları bu olmuş. AKU ve YEF'nin yine 5'er 100 TL'lik bunlardan almışız, kenara atmışız efendim. Şimdi yine bakalım BIST karşılığına ne olmuş? Yine aylık yatırımımız aynı efendim. Elimizde kaç pay, yani totalde kaç paylık AKU alabilmişiz? 513.371 pay AKU fon senedimiz olmuş. Bu da son ay itibariyleki fiyatı efendim. Elimizde kaç YEF var? Ondan da 528.895 tane biriktirebilmişiz. O da son ay fiyatı itibariyle bu efendim. Dolayısıyla bizim toplam yatırımımız 60.000 lira tabii. 30.000 ona, 30.000 ona, yani o yüzden şaşırmayın. 30.000 AKU ve 30.000 liralık da YEF'ye yatırım yaptık. Yatırımımızın bugünkü değeri de AKU'da 36.439, YEF'de de 34.966 lira. Yani bize net kazancı arkadaşlar ikisinin toplam 11.405 lira olmuş efendim.
BIST'e yatırım yapsaydınız yani. Şimdi karşılaştıralım ikisini. Gerçek sonuçlarla yanlış yöntem. Şimdi yanlış yönteme göre hani gazetelerde her yerde anlatılana göre işte altından sizin 97 liradan 442 liraya çıkmış. Yani 353 getirmiş falan. Şimdi 353 getirmiş ama siz bunu birikim şeklinde yapsaydınız %169 getirecekti. Anlatabiliyor muyum? Dolar da işte son 5 senede %151 falan işte getiri yaptı falan. Ya getiri yaptı tamam, fiyat %151 arttı ama siz bunu her ay biriktirseydiniz size %73 kazandıracaktı. Yani rakamlar ortada arkadaşlar. İşte BIST'te %31 değer kazandı endeks bazında ama her ay biriktirseydiniz size %19 değer kazandıracaktı arkadaşlar. Yani buradan çıkan tablo şu. Hani profesyonel bizim gibi işte fon portföyü yapmıyorsanız, fon yatırımcısı veya profesyonel yatırımcı değilseniz arkadaşlar, birikim yapmak istiyorsanız tablo ortada. Yani size son 5 yıl boyunca devamlı işte birikim, sabit bir birikimle, tabii şunu da not olarak söylemekte ısrarla fayda görüyorum efendim. Daha önceki videolarımda da hep söyledim. Eğer asgari ücretin altında kenara birikim yapabiliyorsanız gençler özellikle size söylüyorum. Öncelikle BES'ten faydalanın. Çünkü devlet katkısı zaten biliyorsunuz %25 devlet katkısı var. Bir de üzerine de fonların, kullandığınız fonlarda yine altın fonları alabilirsiniz. Fonların biliyorsunuz her türlü çeşidi var. Kurslarımız da var bu konuyla ilgili. Eğer hiçbir videomu seyretmediyseniz daha önce asıl profesyonelliğimiz bunlar zaten efendim. İddialı olduğumuz kısımlar. Onlara da bakabilirsiniz. Yani BES yatırımının içinde dediğim gibi altın fonları da var, hisse senedi fonları da var, her türlü fon var. Dolar bazlı olan fonlar da var, her şey var. Profesyonel bir sistem yapın. Aylık birikiminizi BES'te yapın. Çünkü dediğim gibi havadan zaten %25 devlet katkısı alıyorsunuz. Ve bunun üzerine de fonlarınızda da bunları barındırabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem bunlardan kazanırsınız hem de devlet katkınız olur ve bireysel emeklilik çok önemli. Şu an ben bütün bana işte aylık şu kadar asgari ücrete kadar tabii birikim yapabilenler için. Yoksa işte ben ayda 100 bin lira kenara atıyorum ne yapayım ne? O zaman tabii profesyonel yatırıma giriyor, başka bir şey. Ama birikim yapmak istiyorum ben şu kadar şu kadar diyorsanız asgari ücrete kadar %25 BES avantajını kesinlikle kullanın. Hep söylüyorum, her yerde söylüyorum. Bana göre en iyi birikim şekli o. Ama bu konuya da bir açıklık getirmiş olayım arkadaşlar. Dediğim gibi BES'te de siz altın fonları kullanabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar. Efendim bu konuyu da netleştirdiğimize göre içim rahatladı. <laughs> Videoyu beğendiyseniz bir beğen atmayı, abone olmadıysanız da hala abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve kanal destekçilerimizi göstererek videomuzu sonlandıralım. Allah'a emanet olun efendim. Haftaya görüşmek üzere.